Hadi hadi.
Çök! Çök!
Çök yere çök!
Çök! Çök! Çök!
Ayakta kalanı vururum. Konuşma. Tamam sus. Bağırma.
Çök!
Zehra. Zehra iyi misin? Zehra, duyuyor musun beni?
Dur. Gitme, vururum.
Zehra cevap ver artık lütfen.
Ateş ediyorlar. Bence ortalıkta durma. Kaza kurşununa gidebilirsin.
Dur dedim sana. Yoksa sen kurşun yersin. Polis misin, istihbaratçı mısın? İstihbaratı kimden aldın? Söyle.
Bakın. Beni dinleyin. Bizim sizinle hiçbir düşmanlığımız yok. Bizim derdimiz sizi yönetenlerle.
Kesin sesinizi!
He, olur ya. Aranızdan kahramanlık yapmak isteyenler çıkabilir. Sıkıntı yok. Biz burada kendimizi feda etmeye hazırız. Umarım anladınız.
Gözümü kırpmam. Patlatırım. Bağırma! Kes sesini! Kaldırma kafanı! Kes sesini! Kaldırma kafanı dedi!
Zehra. Zehra. Zehra beni duyuyor musun?
Ne oluyor Uzay?
Başkanım, Zehra'nın korumaya gittiği adam uyuyanlardan biri olabilir.
Nereden yaptı bu çıkarımı?
Yıldırım'ın telefondaki bilgilere parça parça ulaşıyoruz. Kriptonun büyük bir çoğunluğunu çözdük. Adamın adı Ceren'le birlikte birçok listede geçiyor. Biz saldırının bu adamla ilgili olabileceğinden şüphelenmiştik ama şimdi saldırganın bu adam olma ihtimali var.
Zehra'ya ulaşabildiniz mi?
Ulaşamıyoruz başkanım.
Serdar'ı ara. Sen de hemen havalimanını ara, iletişime geç. Nedir durum bir öğren bakalım.
Emredersiniz.
Serdar, havaalanındaki adam uyuyanlardan biri olabilir.
Beni iyi dinleyin. Şu anda havalimanına terör saldırısı gerçekleşiyor. Bir grup silahlı terörist içeride konuşlanmaya başladı.
Ne oluyor orada Serdar? Zehra'ya da ulaşamıyoruz.
Ben de denedim ama cevap vermiyor başkanım.
Alın bunları. Al.
İçerideki durum bildir acil.
Şu anda rehineleri topluyorlar. Maalesef aralarında canlı bombalar da var. Emriniz nedir başkanım?
Her zamanki gibi soğukkanlılıkla hareket edeceğiz arkadaşlar. Telefonu kapatma, iletişimimiz kopmasın.
Anlaşıldı başkanım. Hattayım.
Uzay, Zehra ile iletişim kurmadın mı hala?
Deniyorum başkanım.
Çök yere, çök, çök. Çök, çök dedim, çök. Çök. Sen de çök, çök. Çıkart, çıkart telefonu. Hadi koy sen de. Koy hadi.
Hadi.
Hızlı, hızlı.
çıkart, Çıkart.
Çıkart. Hadi hızlı.
Çıkart. Ver telefonu.
Çıkart, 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 koy.
çıkart, çıkart, Çıkart.
Hadi koy sen de, Koy, koy.
çıkart.
Çıkart sen de, çıkart. Sen de hadi, hadi.
Ver telefonu.
Sen de.
Ver telefonu.
Hadi çıkart, koy.
Çıkart, çıkart.
Çıkart, çıkart. Sen de. Nerede telefon? hadi, Hadi.
Ver şunu.
Çıkart, Çıkart sen de.
Ver telefonu. Ver telefonu, ver.
Çıkar, hadi. sen de.
Çıkar şunu.
Nerede telefon? Hadi, hadi. Çıkar, çıkar sen de.
Ver şunu, Ver. Kes sesini.
Hadi.
Ver.
Hepsi bu kadar.
Sizinle hiçbir düşmanlığımız yok demiştim. Ama aranızda bize düşman olanlar var. Bizi aptal yerine koyanlar var. Kes! Kes! Bağlama! Seninle ve de seninle işimiz var. Neden biliyor musun?
Ne? Neden?
Çünkü bizi aptal yerine koydun. Telefonunu çıkarır mısın?
Verdim, verdik telefonu.
Serdar, o düşündüğüm şey değil değil mi?
Maalesef başkanım. Rehinelerden birini vurdular.
Allah kahretsin. Durumu nedir?
Bacağından vurdu. Başkanım bunların şakası yok.
Kes! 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 Sen çıkar o zaman telefonunu. Neyi sormaman gerektiğini öğrendin herhalde. Ha? Bakın. Bu arkadaşınız yaşıyor. Neden? Çünkü beni dinledi. Ama bu arkadaşınız öldü. Kes! Beni dinlerseniz yaşarsınız. Ama dinlemezseniz ölürsünüz. Bu kadar basit.
Başkanım ben müdahale ediyorum artık.
Hayır, müdahale etmeyeceksin Serdar.
Başkanım burada durup insanların ölmesini izleyemem.
Serdar, doğru stratejiyle oradaki herkesi kurtarabiliriz. Senin orada yapacağın fevri bir davranış oradaki canlı bombaları da tetikleyecek. Oradaki her candan biz sorumluyuz arkadaşlar. Bu sorumlulukla hareket edeceğiz. Talimatlarımı bekle.
Emredersiniz.
Aç uyan! Aç, aç, aç! Aç, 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 aç!